Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün de GTA 5 oynuyoruz. Şimdi ise dağıldım. Tamam. Hadi şimdi motosikletten gidiyoruz. Şimdi insanları öldürüp parasını alacağım. Biz çünkü kötü mahalleyiz. Arkadaşlar bu arada motosikletle sürerken dikkat olun. Yoksa arabayı vurursanız kendiniz de düşüyorsunuz ve yaralanıyorsunuz. Bakın mesela ben buraya bir deneyeyim. Bakın. Aa, düşmedim neyse. Bakın. Nereye vursam ya? Neyse arabayı vur. Aa, ben ne yaptım ya? Oğlum bu müziği de kesin ya Allah Allah. Tamam. Mesela bu araba. Bakın. Aa, vuramadım neyse. Bir bak. O arabayı vuracağım. Bak! Demişim arkadaşlar. Motosikletle böyle vurarsa düşüyorsunuz yere. Lan motosikleti ben de! Gel lan buraya, seni öldüreceğim. Bu tabancayla herkesi öldüreceğim. Adamı bilmiyorum da neyse. Tabanca diyeyim yani. Ya silah da diyebilirim. Tabii ah. Ne? Bu kimin arabası ya? Arabayı çalayım mı? Hayır lan, ne kadar. Lan polis geliyor! Lan bak gelmiyor. Ya arkadaşlar araba mı var acilen? Aa, burada araba var. Zahit işte. Burada araba var. Lan jingle. Oğlum. Tamam. Lan geç. Aa, polis var. Ben nerede geleceğim? O zaman da geri gidelim. Aa! Geri git, geri git. Tamam, sürdüm mü? Ne? Hadi bay bay. Ha, benim motosikletim. Ama o motosikleti bıraktım çünkü polisler arkanca biliyorsunuz ki polisler bizi değiyor böyle, çarpıyor. Bize düşebiliriz, ölebiliriz. Tabancayla. O zaman çok sıkıntı.
Tamam. Geçelim. Şunu da öldür geç ya. Allah Allah. Bu adamları da öldürmek. Bu adamları hiç sevmiyorum. Her gün söylüyorlar. Falan filan yapıyorlar. Bu adamları resmen sevmiyorum. O zaman öldürmek zorundayım yani. Öldürüyorum adamları. Burada insanları tüketiyor. Ama tüketemiyoruz. Aa benim eve. Aa! Kaçıyorlar ya. Arabayı da yedik kendisine. Aa! Vay imzalı vuracağım. Oo. Lan! Attım oraya arkadaşlar. Arkadaşı kız. Arkadaşlar kızı attım oraya. Lan polis mi geliyor? Yine aldı yazıyor. Sen görüyor musun? Lan trafik mi oldu lan buraya? Ha, ben sandım. Lan ne bağırıyorsun? Ne polis geliyor. Hadi bay bay. Yürü git gelme. Yürü git Allah aşkına. Oğlum ben Michael olacak ya. Lan bir daha da bu Michael olacağım ya ben. Lan beni bulamıyorlar. Ay be nasıl ya? Ben tamam arkadaşlar, ben bu adam kurtulsam bu polislerden. Ben kaç yıldız? Bir yıldız. Tamam. İyi güzel. Ben Michael olacağım yani. Bunun parası az yani bir şey alamıyorsunuz falan. Ama ben bir şey yapmıyorum. Para diyorum. Silah milah alıyorum. Alıyorum. Sonra da kıyafet alıyorum falan. Bunlar. Ve sonra da Michael sonra paralar alıyorum. Tabanca kıyafet. Lan çekilsene ya Allah Allah. Vurdum yine. <laughs> Vurdum. <laughs> Biz kötü adamlarız. Kötü adamlar. <laughs> Bu sefer beni korkuttunuz, çığlık attınız. Zaten bu Poppy Playtime'da yaşanmıştı. Birinci bölümden ikinci bölüme Poppy Playtime'da çığlık attırdı. Ama sonra ise bilmem ne. Ama oladı ve neden ne yapayım yok. Ama sonra ise insanları ben korkuttum. Ya şaka yapıyorum lan, bu benim amacım biliyor musunuz ya? Allah Allah. Ben abi Ondan hayvan boşuna öldürdü de. Abi ben hayvan boşuna öldürdüm. Biliyor musunuz neden? Çünkü hayvanda para mı çıkar Allah aşkına? Ama onu öldüreceğim. Vurayım mı? Ne vuracağım ben işte ya. Ne yapayım abla olsun da. Ne? Hayvan işte. Kesin. Tamam. Neyse. Aşağı. Oh, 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 oh. Nereye çıkıyorsun? Ben vuramadım ya. Neyse. Abla vuracağım. Öldürdüm. Öldü mü? Öldü mü? Öldü. Oğlum zaten belli gitmiyor. Baksana. Uyumuş. Ya bu sanırım uyumuş ya. Bir. Arkadaşlar bu arada bu dönen şey var ya, direksiyon, evet. Onun ortasında sünger var ya, adamın onun ortası düşünce dip böyle ses geliyor. Bir yani o sünger işte öyle oluyor. Bu da benim başımı ağrıtıyor. Lan git bu ne ilginç boş mi ki tablet tabela yapmışsınız ya. Boş mi ya bu polisler. Kıracağım. Ama gerçek hayatta kırmak lazım. Gerçek hayatta öyle olacak. Bunu da kır. Kır abi şunu. Lan şunu da kır ya Allah Allah. Şunu da kır. O şunu da kır ama kıramıyorum. Burada çünkü. Ha buraya da kır kır. Oh canımı değsin. Oğlum burada 100 tane var ya. Allah Allah. Kaç dakika? 7 dakika. Neyse ben Michael oluyorum. Tamam. Michael olduk.
Hey baby, you looking for a date?
No, just window shopping.
Ne? Ay aman. Ay Allah'ım ben nereden çıktım? Ay babam bunu görse psikolojisi bozulur. Ya GTA5 çok kötü oyun yapmışlar ya. GTA5 çok söz söyleme. Kadınlar üstüne başını şu kıyafetleri çıkarmışlar. Ne yapıyorsunuz ya? Allah aşkına. Ya bu GTA5 neden böyle ya? Bir daha ben GTA5 videosu çekmeyeceğim ya. Ayıp ayar ama. Allah Allah. Anlamıyorum gitti ya Allah aşkına.
Lan ben ne adamı çıktı? Lan şey. Ben daha çıktı. Aa, Freddy görüyorum. Tık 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 tık. En son ben burada kaçardım. Sanki. Lan ne var öyle? Neyse. Ben buradan gidiyorum. Hadi bay bay. Hakkınızı helal ettiniz. Ben düşüyorum. Gel. <laughs> Neyse, düşemedim. Burada düşeceğim. Şöyle bu. O nasıl bir düşüş ya? Ne yapıyorsun? Lan telefona çok bak. O gözlerin ziyan olur. Tamam bile. Şimdi hiç zaman bakamazsın çünkü seni öldürdüm. He. Telefon bakıyor. Allah Allah. Sen ben de ama uzaktan bakıyorum. Yani yakından gözünü sok. Şimdi. Bu ne? İki adam var. Lan bunlar kadın mı? Yok yok yok. Lan benden korktu ya. Ha sen abi ne oldu ya? Allah Allah.
I'll make it up to you.
Ben ne telefondan konuşuyorsun ya? Benim hakkımdan konuş. Allah. Bir dakika, kaç dakika? 10 dakika. Abi bir dakika, ne yapacağım? Lan polis geldi. Lan sen onun borçlarını ödememişsin. Sen benim borcumu ödemeliydin. Hayır oğlum kardeşim. Ezin lan bunu. Borçlarını ödemiyor ya. Allah Allah. Yok para para yok ya. Ben bu polisi. Bir dakika, polisi öldüreceğim. Tamam, gidiyoruz. Şöyle göre. Oy. Lan küfür ettim. Öl öl abicim, öl öl ya. Öl sen de öldür. Öldük. Tamam, bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Polisler yakalandık, öldük. Tam bir videonun sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.